Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte devrimle V S atacağız. Sizce kim kazanır?
Sadece seni görmek istedim.
Yorumlara yazın. Ben mi kazanırım yoksa devrim mi? Hemen yorumlara tahminleri alalım. Ve şu an bir ben biraz devrimle konuşayım. Haritayı hazırlayalım ve V S'ye devam edelim.
Çizik
Aslında şöyle girecektim başladı. Neyse boş verin, hadi o zaman geçelim.
Var mı? Benim.
Evet arkadaşlar, haritayı belirledik ve V S'miz başlıyor.
Kanlı karınca
Sizce kim kazanır? Ben kazandığını ümit ediyorum. O zaman hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, benim ne kadar iyi olduğumu bazıları bilmiyordur.
Buraya gelme. Seni, seni üzmek istemedim. Üzgünüm.
Onunki daha yükleniyor. Ben hızlı olduğum için. Bu video on dakika falan yapabilirim. Çok uzun yapamıyorum maalesef. Bunu hep belirtiyorum. Yükleneceğim mi? Heh. Bak altmış dört yedi. Hadi çık. Vuramadım ya.
Ne?
Bölge geçiyor. Öyle mi?
Evet. Öyle.
Sana saygısızlık etmeyeceğim. Kendi mesafesini koruyabilirsin ama bana ve buradaki herhangi birine elini.
Çok iyi abi. Devam. Bakın şimdi.
İskelet için ilk bulgular geldi bile. Sana bir
Oha, o kadar minik kafa çıkartmış ki sp- sprey atamıyorum. Canım yok.
Kötü hatırladım. Nightingale cinayeti olabileceği aklıma gelir mi? Bununla onuncu kişi oldu.
On mu?
Evet.
Hayır, bu dosyayı hatırlıyorum. Martin. O üç kadını öldürdü.
Neden bahsediyorsun? Sen onu herkesten iyi biliyorsun. O dosyalara binlerce kere baktım.
Evet arkadaşlar, ne kadar iyi olduğumu görüyorsunuz.
Tek yedim, canım yoktu zaten. Öylesine denedim yani.
Baba, orada mısın?
Oha, canı birmiş. altmış bir vurdum. Tek yedi.
Evet, buradayım Johnny, geliyorum.
Benim yapmanı istediğim bir şey oldu. Çok kötü bir şey.
Sorun ne Johnny, ne oldu?
Ona bir şey oldu.
E, annene ne oldu?
O burada değil. Nasıl orada değil? Evet, ama sanki aniden olmuş gibi.
Dur kaçsın biraz ya.
Öldü mü? Annen mi öldü?
Hayır. Uzun zaman önce olmuş. Benim için uzun zaman önce.
Ne zaman?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
E, çok yakın Johnny, önümüzdeki hafta.
Kaçacak bak net.
Nasıl peki? Bana nasıl olduğunu söyle.
Oğlum elimde pompalı var.
Öldürüldü.
Nasıl yani?
Lan lan lan.
Seri cinayetler. Adam asla yakalayamadılar. altmış sekiz ve altmış dokuz yıllarında üç hemşire kadın öldü.
Nightingale mi? Bunu haberlerde izledik ve çok endişelenmiştik.
Oğlum ya canım bir ya.
Baba, baba biz bir şey yaptık. Durumu daha da kötüleştirdik.
Canım bir arkadaşlar, öldüm.
E, anlamadım.
Ben şimdi nasıl gideceğim?
Ne dedin?
O sadece üç kadını öldürmedi. On kadını öldürdü.
Aa, ben oraya gitmem.
Ama annen, annen nasıl yani?
Aa, vurmuyor lan.
O depodan çıkmasaydı
Aa, vurmuyor.
dün gece ne yaptı mı?
Kanka.
Dosyada Roosevelt Hastanesi'nden saat altı tarihini yazıyor. Altı buçuk civarı Cozy Bar'da olduğu yazıyor.
Olsun.
Yedi buçuk civarında bardan çıktı.
Vuramadım ya.
Ve barın arkasındaki ara sokakta sekiz civarında cesedi bulundu. Kadını izlemeni istiyorum. Birinin onu izleyip izlemediğine bak.
Face to face gel hadi ya.
Çünkü bardan çıkarken birinin onu takip edeceğine eminim. Ve olunca polise haber. Merhaba Kiri.
Merhaba Glenn, nasıl gidiyor?
Çok iyi.
on vuruyorum abi. on vuruyorum, on on. on vuruyorum, görüyor musunuz ya? Abi. Ya bu pompalıyı niye geçtim ya? Yuh yuh yuh.
Şerefe.
Lan dur. Çatıya çıkmak kötü oldu.
Öyle artık, öyle artık. on bir on üç vuruyorum, çıldıracağım.
Tamam. Bu
O mu sahne S on iki K ne kadar kötü. Ya abi bu çok kötü ya, çok.
Teşekkür ederim.
En sevmediğim pompalı ya. Oha ya, canım yok.
<laughs> Efendim, e,
Otursana.
Şöyle bir şey deneyeceğiz.
elbette.
Bir itfaiyeci mi?
Evet ama aslında...
Aa, evli bir itfaiyeci mi?
Ha oldu.
Evet.
Oğlum şu görünmez pik iyi ki yapmışım ya. Çok iyi oluyor.
Aa, Frank.
D B S mi? Abi ben nasıl öleceğim?
Cinayet masası, buyurun.
Abi şuraya geçmem lazım.
Evet benim. Şaka yapıyorsun.
Tam mermisi bitti, çok güzel. Geç şuraya.
Bekle.
Çok iyi.
İnceler misin?
Aa, yaklaş yaklaş yaklaş.
Tamam. Sağ ol Mark. Şansımız oldu.
Öyle artık ya.
Dişten teşhis ettikleri
Hala da yanlış tuşlara basıyorum öylesine.
on altı Nisan bin dokuz yüz altmış sekizde kaybolduğu raporu var.
on altı Nisan.
Doldur, dolduruyor.
Demek ki
Ve muhtemelen
Tam buraya da geçtik, çok iyi. Buradan nereye?
olay derinleşiyor.
Ben oradan atmam. Ben oradan görünmez piki atmam.
gitmiş. Terry Reynolds burada değil.
Kim?
Başardı.
Koş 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 koş. Dur.
Şu işe bak.
Ben oraya gelmem ki.
Hayır.
Kim olduğunu anladın mı?
Ben oraya gelmem ki.
Sorun değil. Onu yakalayacağım. Bu işe yarayacak.
Öyle umuyorum.
Tamam tatlım. Ne yapıyoruz burada? Gidip oynayalım.
Kaç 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 kaç, tarayacak beni bu.
Bekle bir dakika John.
Hı hı.
Konuşmanı istediğim biri var, tamam mı?
Neyse, deneyeceğiz.
Hı hı.
Aa, hani sana...
Ya abi yanlış tuşa basıp duruyorum ya.
Evet. Merhaba.
Ha şöyle yap ya.
Evet, bu doğru.
Yanlış tuşa basıp duruyorum ya.
Evet, benim altı yaşındaki oğlum da polis olmak istediğini söylüyor. Yani beyzbolu bıraktıktan hemen
Gelseydim öyle olmaz.
Evet, hatırlıyorum. Sürekli hırsız polisi oynardık ve sen annenle oyuncak hayatta
Yeleğime bayağı vurmuş. Çok güzel.
Annenle kafanız uyuşuyormuş.
Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya.
Evet, annem çok özel.
Belki de o da polis olduğun için seninle gurur duyuyordur.
Oraya atlamasaydın iyiydi.
Öyle umuyorum. Onu çok sevdiğimi bilmesini isterdim.
Çocuklarımızın bizi ne kadar sevdiğini biliyoruz. Bunu hep söylemezler ama arada söylemek gerekir.
Çok iyi oynuyoruz bu arada. Biraz konuşamıyorum.
Evet, sizin de.
Evet arkadaşlar, ben şununla bir konuşup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bak ya abi, ben ona mı tıklıyorum? Dur. Neyse düzeltmeyeyim.
Hala orada mısın? Tamam. Sesi bırak.
Evet arkadaşlar, ben şunu bir düzeltip geliyorum.
Bekle bekle. Devam et.
Biraz.
Buna ne oldu?
Anne e, çiş yaptım.
Niye söylemiyorsun ya?
Ya anne.
Neresine yaptın?
Ya anne bir sessiz ol ya.
Bir şey yok deme orada.
Kestim ben.
Ben
Ya anne videomu içine ettin ya. Bir dakika kanka, biraz bir şey. E, kitle ya. Evet arkadaşlar, bir yani söylemişim miyimdir unuttum mu?
Yaptığım her şeyi anlamayacaksın.
Kar doksana geçtik. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu kısa yapmak zorundayım.
Evet. Tabii.
yirmi ikide bitireceğim.
Bu adam
Neden? Fotoğraflar her şeyin altında olduğun gibi
Oo, iyi burada.
sen yaparsın.
Full kaçacağım çünkü pompalısı var.
Beni mi izliyorsun?
yirmi iki hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ben kazandım ama bir şey olabilir belki. Dur bir dakika. Bir tane daha yapayım. Yapamıyorum. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu vuruş, bu vuruş sizin için. Dur gelmedi gelmedi. Dur. Evet arkadaşlar gelemedi. Hadi görüşürüz. Bay bay.